Evet kıymetli hemşerilerim, Maraş'tan hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Pazar günü akşam yola çıkmıştık. Pazar sabahtan beri Maraş'tayız. Depremin dördüncü günü olan Perşembe günü de ilk hafta gelmiştik. Burada yaraların bir an evvel sarılması, depremzede vatandaşlarımızın bir an evvel bu motivasyondan çıkarak bir an evvel hayatın normalleşmesi anlamında onlara destek olunması için elimizden ne geliyorsa hem Kozlu Belediye'miz hem Kilimli Belediye'miz hem Zonguldak Belediye'miz olarak buradaydık. Döndükten sonra tekrar Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın emriyle Yerel Yönetimler Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Özhaseki Beyefendi'nin talimatıyla belediye başkanları olarak Kahramanmaraş merkezdeki ilçe olan on iki Şubat Belediyesi ile ortaklaşa koordinasyon ve koordinasyon çalışmaları yapmak üzere ve birlikte hareket etmek üzere görevlendirildik. Ve üç gündür buradayız. Burada yaraların sarılması için gerçekten İl Afet Koordinasyon Merkezi koordinesinde ve liderliğinde on iki Şubat'taki dört yüz elli bin nüfusta yaşayan ve merkez nüfus biliyorsunuz dört yüz elli binli merkezde yaşayan on iki Şubat ilçesinin vatandaşları, depremzede vatandaşlarımızla dertleşip onların derdiyle dertlenmek için, yaralarına bir parça da olsa merhem olmak için Milletvekilimiz Sayın Ahmet Çolakoğlu, zaten biliyorsunuz Kahramanmaraş koordinatörü, onunla beraber üç belediye başkanı burada gayret gösteriyoruz. Ama ne yazık ki sabah uyandığımızda Zonguldak'ımızdaki bir yerel gazetede göreve geldiğimiz günden beri zaten bizleri eleştirmek için başka görev kendini <clears throat> edinmemiş bir gazetenin haberiyle gerçekten içimiz parçalandı, moralimiz bozuldu. Şöyle ki başlıkta şöyle yazıyor, lüks araçla diyor Maraş'a gittiler. Şimdi sizlere lüks aracı göstermek istiyorum şöyle ki. İşte bizim lüks aracımız bu. Biz bu lüks araçla üç günden beri iddiaya göre içinde televizyon, son sistem ısıtma, kahve makinesinden tutun da işte her türlü olanağın sağlandığı aracımızı bu şekilde söylüyorlar. Aynı zamanda da diyorum ki zat-ı muhterem, Bunu belediye başkanı olarak cebinden mi karşıladın? İşte belediyenin bütçesinden buna gerek var mıydı? Değerli arkadaşlar, bu buraya bizim ikinci gelişimiz. Biz ikisinde de belediyemizin kasasından, daha doğrusu belediyelerimizin kasasından ne mazot parası ne araca kira parası vermedik. Hepsini cebimizden karşıladık. Tabii bu kişiler ne yazık ki herkesi kendileri gibi zannediyorlar. Onun dışında burada bir kamu görevleri yok diyerek de ne yazık ki vatandaşlarımız nezdinde burada yapılan çalışmaları küçümseyici ve gerçekten asrın felaketinin yaşandığı Maraş merkezli, on ilimizi etkileyen asrın felaketinin yaşandığı Maraş merkezli bu felakette gerçekten insanlarımızın ve bizlerimizin moralini bozmaya çalışıyorlar. Ama onlara söyleyeceğimiz tek bir laf var. Ne yaparsanız yapın, size tasmanızı tutan sahipleriniz ne emir verirse versin. Sizler ne yaparsanız yapın, bizim milletimizin yanında olma, milletimizle birlikte olma ve milletimize hizmetkar olma sevdamızdan vazgeçiremeyeceksiniz. Bunları gördünüz. O zat-ı muhtereme diyeceğimiz tek bir cümle var bizim. Be şerefsiz, be namussuz, be ahlaksız, be utanmaz arlanmaz. Sen herkesi kendin gibi zannettin. Sen görevini yapıyorsun. Seni ve senin tasmanı tutan sahiplerine de gün geldiği zaman illaki en kötü ahirette hesaplaşacağız. Burada gerçekten bütün belediye başkanları, ülkemizin tüm insanları, yurdum insanı gerçekten gayret gösteriyor. Yaralarını nasıl sarıp bir an önce on iki Şubat'ı, Maraş'ı başta olmak üzere diğer illeri normal hayata nasıl döndürürüz, nasıl normalleştiririz diye. Ama siz oturduğunuz yerden dedikodu, gıybet, yalan dolanla insanların motivasyonunu bozup bu işleri küçümsemeye çalışıyorsunuz. Zonguldak'a döner dönmez de hukuki süreci başlatacağım. Çünkü haberi dün altmışlar gece sabah kalkınca okudum. Yazdıklarında bir kelime doğru olmayan basın mensubu arkadaşı tabii ki ona karşı haklarımızı hukuki yollardan arayacağız. Ama tekrar altını çizerek söylüyorum. Senin yaptığın ahlaksızlıktır, utanmazlıktır, adiliktir, yalancılıktan başka bir şey değildir. Detaylı olarak burada ne yaptığımızı geldiğim zaman zaten sizlere bir kez daha anlatacağım. Bu videoyu çekip çekmeme noktasında çok kararsız kaldım kıymetli hemşehrilerim. Ama gerçekten bizim de artık sabrımızın sonu var. Biz de etten kemikteniz. Hak edene hak ettiği şekilde cevap vermek bazen gerekiyor. Bunu da o arkadaşımızın hak ettiğine inanıyorum. Ama gelince hem hukuki yoldan hem de burada yaptıklarımızı anlatarak daha büyük bir cevap vereceğiz. Deprem bölgesinden Zonguldak'ımıza ve hemşehrilerime selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. İnşallah iki gün içinde bizler de Zonguldak'ımızda olacağız. Görevimizin başında olacağız. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.